Apple'ı tanıyorsunuz. Kontrolü kendi elinde tutmayı seven, her şeyi kendi kuralına göre oynayan, dışarı kapalı, dev bir sistem. Sadece kendi ekosisteminde değil, çevresindeki herkesin bu kurallara uymasını isteyen bir şirket. Ama her düzenin bir kırılma noktası vardır. Apple için o kırılma noktası Epic Games oldu. 2020 yılında başlayan bu savaş bir anda App Store'un bünyesini, Apple'ın kimyasını bozdu, teknoloji dünyasını bir değişime itti ve hatta Apple'ın o biz biliriz algısını yerle bir etti. Peki bu Epic Games ne yaptı da Apple'ı bu kadar köşeye sıkıştırdı? Bu işin sonunda kim kazandı, kim kaybetti? Bizim için daha önemlisi bu dava Türkiye'deki Apple kullanıcılarını nasıl etkileyecek? Hazırsanız tüm detaylarıyla anlatıyorum. Başlıyoruz. Yıl 2020, Epic Games, Fortnite gibi dünyaca ünlü bir oyunun geliştiricisi. Bunun dışında tabii bir de bir oyun mağazasına sahip Epic Games Store. Özellikle Fortnite dediğimizde milyonlarca geliri olan devasa bir kapı demek. Ve bildiğiniz üzere bu topluluk gitgide de büyüyor. Ama bir sorun vardı. Apple'ın özellikle de bu App Store kuralları Epic şirketini bir hayli zorluyordu. Neydi bu kural? Apple, App Store'da yapılan her dijital ödeme için %30'a varan bir pay kesiyordu. Epic şirketinin tabiriyle Apple vergisi bu. Örneğin App Store'da bir uygulamanız var ve bu uygulama için ya bir ücret alıyorsunuz veya bu uygulamanın içerisindeki herhangi bir ekstra hizmet için bir ücret almak istiyorsunuz. Bunun %30'a kadar olan bir kısmı Apple'a gidiyordu. Üstelik konu sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Bu bir zorunluluk ama Apple ayrıca diyor ki kendi ödeme sistemini de kullanamazsın. Hatta kullanmayı geç, bunun yazısını bile uygulama içerisinde barındıramazsın. Sadece tabii ki Epic şirketinin etkilendiği bir olay değil bu. Spotify gibi üçüncü parti çok büyük şirketlerin dahi bu konudan etkilendiği aşikar. Çünkü milyonlarca kullanıcıları var ve hepsi için iPhone veya Apple ekosisteminden yapılan ödemelerde, App Store ödemelerinde %30'luk bir kesinti alıyor bu şirketlerden. Her ödeme başına. Ve siz bir ibare kullanıp kendi sisteminizden ödeme almak için bir link bile veremiyorsunuz. Çünkü Apple öyle istemiyor. Ama Epic Games sabrını yitirmişti artık. Ve 2020'nin Ağustos ayında bomba bir hamle yaptı. Zekice ve kışkırtıcı. Peki neydi bu hamle? Fortnite'da gizli bir güncelleme yayınladılar. Kimsenin haberi yoktu. Ve bu güncelleme Apple'ın kurallarını deldi. Bu yeni güncelleme sayesinde artık oyuncular Apple'ın sistemini kullanmadan doğrudan Epic Games aracılığıyla ödeme yapabiliyordu. Bu bir isyandı ve Apple durmadan karşılık verdi. Tahmin edeceğiniz üzere Fortnite'ı App Store'dan, uygulama marketinden kaldırdı. Ve tabii ki Epic Games'in Geliştirici hesabı da askıya alınmıştı. Aslında plan tam olarak da buydu. Yani Epic Games bunu istiyordu. Adeta bir olta salladılar ve Apple'ı tuttular. Çünkü Apple'ın yaptığı bu hamle Epic Games'e Apple'ı dava etme hakkını doğurdu. Ve tabii ki Epic Games durmadan Apple'ı doğruca dava etti. 2021 yılına geldiğimizde dava başlamıştı. Zaten o günden beridir de bu süreç devam ediyor. Arka planda gelişen, değişen şeyler oluyor. 2021 yılında başlayan bu dava sadece Epic Games ve Apple'ın arasındaki bir dava değildi aslında. Çünkü teknoloji şirketlerinin tamamını ilgilendiriyordu. Özellikle Apple'la birlikte çalışan, uygulama marketinde herhangi bir ürünü bulunan herhangi bir şirketi ilgilendiriyordu bu. Artık burada sınırlar test ediliyordu. Epic Games'in iddiası çok netti. Direkt onlardan alıntı yaparak Apple App Store üzerinde adeta bir tekel kurmak istiyor. Hem kendi ödeme sistemini zorla kullandırıyorlar hem de geliştiricinin seçenek sunmasını engelliyorlar, diyor Epic. Apple'ın savunması ise klasik. Zaten biraz düşünsek benzer cümleleri buluruz. Apple da şöyle bir cevap vermişti. Bu kurallar kullanıcı güvenliği ve gizliliği için gerekli. Sistemimiz böyle çalışıyor dediler. İşte bu açıklamanın ardından mahkeme Epic Games'in daha güçlü olan argümanına odaklanmaya başladı. Neden? Apple App Store üzerinde yapılan bütün ödemeler için kendi sistemini zorluyor ve bu konudaki herhangi bir üçüncü parti ödeme sisteminin adının geçmesini dahi engelliyordu. Direkt tekel işaret ediyor zaten bu. Yani link bile veremiyorlar, düşünün. Bir düşünün şöyle, bir sürü uygulama var. Mesela Netflix bile diyemiyor ki abone olmak için web sitemize gidin. Apple bu kadar kısıtlıyordu. Bunun adı rekabetin bastırılmasıydı. Neden? Çünkü Apple %30'a varan komisyon alıyordu. Tabi sadece komisyon almakla kalmıyor, dışarıdaki bütün alternatifleri de öldürüyordu. Ve şaşırtıcı olmayan bir şekilde mahkeme bu konuda Epic Games'i haklı buldu. Ve 2021 yılında Apple'a şu emri verdi. Artık geliştiriciler uygulama içinde farklı ödeme yöntemlerine yönlendiren ibareler koyabilecekler. Ve Apple buna karışamaz. Çok net. Ama Apple pes etmedi. Kararı itiraz ettiler ve süre kazandılar. Olay üst mahkemeye gitti. O sırada da yeni kurallarmış gibi görünen çözümlerle kararın etrafından dolanmaya çalıştılar. Mesela geliştiriciler bir link koyabiliyordu ama sadece metin şeklinde ve siz buna tıkladığınızda şöyle bir ibare çıkıyor. Uyarı. Bu bağlantı sizi dışarı aktarıyor ve güvende olmayabilirsiniz. Ve işin en tuhafı da bu link üzerinden giden ödemelerde de Apple %27'ye varan komisyonlar alıyordu. Yani Apple'ın tavrı çok net. Mahkeme kararı belli ama hala benim kurallarım geçerli diyordu. Bu durum uzun bir süre böyle devam etti. Ta ki 2024'ün sonuna kadar. 2024 yılındaki Kaliforniya Federal Yargıcı Rogers, Apple'ı mahkeme kararına uymamakla suçladı. Kararda aynen şöyle diyordu. Apple kararın uygulanmasını geciktirdi. Geliştiricilerin önünü tıkadı.
Kullanıcıyı korkutmaya çalıştı. Bu açıkça kötü niyetli bir tutumdur. Bu bir pazarlık değil, bu bir mahkeme emri. Ve hemen ardından Apple'a daha sert ve yeni kurallar getirildi. Geliştiriciler artık uygulama içinde kullanıcıyı istedikleri gibi yönlendirebilirler. İsteyen dinamik linkler kullanarak kullanıcıyı doğrudan kendi ödeme sayfasına taşıyabilir. Apple bu bağlantılardan komisyon talep edemez. Korkutucu uyarılar, pop-up'lar yasaklandı. Apple bu süreçleri denetleyemez ve kısıtlayamaz. Ve kararın sonunda şöyle bir cümle vardı: Apple'a ikinci bir şans verilmeyecek. Çok net. Peki gelelim işin bizim için olan kısmına. Çünkü bu olay daha çok Amerika'yı ilgilendiren bir durum. Biliyorsunuz benzer süreçler aslında Avrupa Birliği içinde olmuştu. Orada da çok benzer hamleler gördük. Üçüncü parti mağazaları artık Avrupa Birliği içerisindeki kullanıcılar için kullanılabiliyor. Ama durum Türkiye'de böyle değil. Çünkü Türkiye ne Amerika'da ne de Avrupa Birliği'nde. Peki bu gelecekte Türkiye için ne ifade edebilir? Dediğim gibi şimdilik bu en son konuştuğumuz karar Amerika'da geçerli. Ama böyle kararlar domino etkisi yaratır. Dediğim gibi zaten Avrupa Birliği de benzer kararlar için Apple'a baskılar yapıyor. Benim tahminim ise bu App Store'daki baskı zamanla tüm dünyaya yayılacak. Yani benim tahminime göre Apple zamanla bütün dünyada bu sistemi uygulamak zorunda kalacak. Ve Apple ödeme sistemleri alternatifleri de zamanla göreceğimizi düşünüyorum. Sözün özü App Store'daki bu Apple'ın mutlak kontrolü kırılmış durumda. Ve bu sadece Epic Games'in bir kazanımı değil bence. Tüm teknoloji dünyasının bir kazanımı. Çünkü günün sonunda baktığımızda kullanıcı bir hizmet almak isterse Apple'ın bu dayatmasından dolayı ödeyeceği ekstra %20, %30 gibi ücretleri ödemek yerine doğrudan servis sağlayıcısının sistemi üzerinden ödeme yaptığında nispeten daha düşük ücretler ödemeye başlayacak. Bu da tabii ki biz kullanıcılar için çok daha önemli. Evet, bir şirket düşünün. Dünyanın en değerli şirketlerinden bir tanesi. Ama ona bile kafa tutan birileri çıktı. Epic Games. Ve bence en önemlisi bu hikaye sadece bir dava değil. Bu hikaye kontrol mü, özgürlük mü? Kar marjı mı, adalet mi? Ve sonunda ortaya çıkan şey şu. Kimse mutlak güç sahibi değil. Ne kadar büyük bir şirket olursan ol, herkesin hesap vermesi gereken mutlaka bir yer var. İşte teknoloji dünyasında bu dava bu yüzden bir milat olarak görülüyor. Apple bu davayı kağıt üzerinde kaybetmiş olabilir. Ama dünya daha özgür bir uygulama ekosistemine doğru gidiyor. İşte orası bir gerçek. Bu videoda da ben Apple'ın bu dava sürecini size hem basit hem de detaylarıyla anlatmak, özet geçmek istedim. Elbette bu bu kadar basit bir süreç değil. Zira bahsettiğim şey 5 yıllık bir süre. Tahmin edeceğiniz üzere arka planda birçok şey oldu, birçok gelişme oldu. Ben en önemli kısımları, en dikkat çekici kısımları ve bundan sonra neler olabileceğini ve daha da önemlisi biz Türkler için bu olay ne ifade ediyor onu anlatmak istedim. Görünen o ki Apple'ın bu adalet kurumlarıyla birkaç sene boyunca daha başı belada olmaya devam edecek. Zira hatırlarsanız Avrupa Birliği konusuyla ilgili de bir video yapmıştım. Tam olarak aynı konu olmasa da yine benzer bir yol üzerinden gidiyoruz. Orada çok daha farklı bir durum var. Apple'ın bu sefer Kendi sistemi içerisindeki özgürlüğü direkt elinden almaya çalışan bir dava söz konusu. O videoyu izlemediyseniz mutlaka göz atın derim. O da çok ilginç bir olay. Bakalım onun sonu nereye gidecek. Her neyse. Durum böyle. Siz ne düşünüyorsunuz bu dava hakkında? Apple'ın kağıt üzerinde kaybetmiş olması, Epic Games'in haklı bulunmuş olması ve ileride gelebilecek potansiyel yasaklar Türkiye'ye de gelebilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bana kalırsa Apple'ın her şeyi kontrol etme çabası son buluyor gibi görünüyor. En azından son birkaç senedir bu davalar, bu gelen kurallar, bu zorlamalar Apple'ın kimliğini kırmak için geliyor gibi. En nihayetinde de baktığımızda aslında biz kullanıcılar için birçoğu olumlu şey. Ama bu bir noktada Apple'ın gerçekten iyi taraflarını da kırmaya başlar mı diye düşünmeden edemiyorum. Sonuçta Apple'dan kullanıcı bilgilerini isteyen güvenlik kurumları da var. Apple bu konuda diretiyor ama bir gün bu zorlama, bu dava sonuçları böyle bir konuyu da gündeme getirir mi tekrar merak konusu. O yüzden bu bu kadar da basit, yüzeysel bir olay değil. Çünkü alternatiflerini de doğurabilecek bir şey ve muhtemelen doğacak da. O yüzden bekleyip göreceğiz. Sonuç her ne olursa olsun siz bu kanala aboneyseniz haberdar olacaksınız. Ondan şüphe yok. O yüzden henüz abone değilseniz sizi de aramızda görmek isteriz. Ve tabii ki videoyu beğenerek de destek olmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.